Şimdi burada tabii
E, ve devlet politikası da bu içtihatlardan birisini tercih e, ediyor Hazreti Ömer devlet başkanı e, olarak. E,
tabii bizim önce şeyi daha biraz daha netleştirmemiz lazım. Bu ihtilafın zemini nedir?
evet.
Yani niye ihtilaf oluyor? Şimdi bu ihtilafın zemini dediğimizde de kastettiğim şey şu.
Evet.
E, bir defa e, özellikle e, sahabeye baktığımızda sahabe hem sabahın sahabenin kendi içerisinde tabakalar var.
Evet.
O tabakalar e, çok açık. Yani o işin bir tarafı. E, o tabakalarla e, alakalı olarak da bakıyorsunuz öyle sahabiler var ki Peygamber Efendimizle e, irtibatları çok e, sınırlı olmuş.
Evet.
Yani bir defa görmüş, görmemiş. E, diğer taraftan da o dönemde yaşayan e, insanların, Müslümanların bayağı bir kısmı Peygamber Efendimiz'i görmüş değil zaten. Dediğim gibi işte şeyden sonra, yani Mekke'nin fethinden sonra özellikle çok sayıda Müslüman olan e,
Evet. Ya o dönemde zaten mesela devlet başkanını, sultanı, padişahı, kralı kim görüyor ki yani? Şimdi televizyonla beraber, gazeteyle beraber yani insanlar hani kralları, devlet başkanlarını falan görmeye başladılar yani.
tabii aynen aynen
Önce sadece sarayda kim yaşıyorsa onlar görüyor zaten yani.
tabii çok sınırlı bir şey.
<laughs> Evet, çok sınırlı.
Yani Peygamber, Peygamber Efendimiz söz konusu olduğunda tabii ki onu bir
Tabii cami, yani çünkü Mescid-i Nebevi'de beş vakit namaz kılıyorlar birlikte.
evet, dolayısıyla her halükarda herkesin e,
Değil mi? Evet. Bir de Peygamberimiz Aleyhisselam böyle yani sarayda oturan bir insan değil, halkın içinde devamlı beş vakit e, camiye geliyor zaten, cemaate namaz kıldırıyor. İnsanların önünde olan bir kişi. Ama gene de mesela Medine'de yaşamayanlar görmez yani. Yani belki yani gelip Medine'de görürse ancak öyle.
tabii mesela şeyler var. Yani farklı farklı bölgelerde yaşayan işte şeyler, çocuklar var. Yeni doğmuş olan bebekler var vesaire. Yani yani bütün o sahabeyi dikkate aldığımızda sahabe e, dediğimiz insanlar netice itibariyle şey şey e, her yaştan ve her meslekten, meşrepten insan.
Tabii her eğitim seviyesinden.
Tabii. Ha şimdi e, bunu e,
Evet. Yani Kâb bin Malik gibi yani veya Abdüsselam gibi işte yani en büyük e, haham yani e, e, işte e, Selman-ı Farisi gibi hani kaç tane dine girmiş çıkmış insan, Süheyb-i Rumi gibi Bizans'tan gelmiş insan da var. Bir de biraz önce bahsettiğimiz gibi çölden gelen Bedevi de var.
evet.
Yani böyle çok kozmopolit bir topluluk aslında yani.
Çok evet. Ha. Şimdi dolayısıyla burada tabii ilginç olan şeylerden birisi şu. E, ama hepsini e, bir arada tutan, bağlayan ve e, benden bize geçişte E, o irtibat noktası, tanımlayıcı olan e, irtibat noktası Peygamber Efendimiz.
Evet.
Yani hepsi diyor ki ben Muhammed ümmetiyim.
Evet.
Bu. Şimdi Muhammed ümmeti olmak da bir sadece bir söz değil, bir fiil bir şey.
Evet.
Bunu e, dikkat aldığımızda o zaman şöyle bir şey de var. Yani e, bir defa e, sahabenin e, herhangi birisi fark etmiyor. E, yirmi dört saat Peygamber Efendimizle beraber değil. Hiçbirisi öyle değil yani. Sadece sınırlı manada diyelim Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın işte hicret esnasında e, belirli bir süre Peygamber Efendimizle olması istisnai bir durum. Kural değil yani. E, Peygamber Efendimizin eşleri mesela, e, onlar da sürekli Peygamber Efendimizin yanında değil.
Evet.
E, dolayısıyla Peygamber Efendimiz'i bütün halleri ve bütün e, e, fiilleriyle, sözleriyle bilen herhangi bir insan yok.
Evet.
Bu çok önemlidir yani.
Evet.
Çok önemli. Yani bütün halleri ve bütün e, sözleriyle Peygamber Efendimiz'i bilen bir, bir tek bir insan yok. E peki Peygamber Efendimizin bütün halleri ve fiilleri biliniyor mu? Evet.
Ama
Kimler tarafından biliniyor? Bütün sahabe tarafından.
farklı farklı insanlar tarafından biliniyor.
Evet, bütün sahabe tarafından.
Evet, yani adeta toplumsal hafızaya kaydedilmiş gibi.
Ha, yani e, Peygamber Efendimizin bilgisi nerededir diye soracak olursak bütün ümmette.
Evet.
Bu çok önemli. E, dolayısıyla burada o zaman e, temel sorulması gereken soru şu. Bütün ümmetin, yani sahabenin ittifak ettiği hususlar neler? İşte o ittifak ettiği hususlara baktığınız vakit bunlar zaten bilgiyle varlığın özdeş olduğu hususlar ve o e, farz-ı ayın olarak her Müslümanın bildiği ve yaptığı şeylerin e, şeyler e, sahabenin şeysi, e, icması dediğimiz hadise orada gerçekleşiyor. Peygamber Efendimiz hayattayken daha. Ama ihtilaf ettikleri taraflar var. Yani ihtilaf derken ihtilaf illa e, şey anlamıyla e, sen bu görüştesin ben bu görüşteyim anlamında değil. Mesela bilgilerdeki ihtilaf, farklılıklar var. E, doğrudan mesleklerle alakalı. Daha önce de bahsetmiştik. Diyelim ticaretle uğraşan bir insanın e, Peygamber Efendimiz'e gelip sorup veya şey söz konusu olduğunda kendisi normal ticaretle uğraşırken e, karşı karşıya kaldığı meseleler var. E, onların çözülmesini istiyor. Onların çözülmesini istediğinde sorduğu sorular esas itibariyle ticaretle uğraşan insanları ilgilendiriyor. Onun dışındakileri ilgilendirmiyor ki. E, dolayısıyla ticaretle uğraşmayan insanların bilgisiyle Ticaretle uğraşan insanların bilgisi bu cihette farklılaşıyor. Orada bir ihtilaf ortaya çıkıyor.
Evet.
Nasıl ki mesleklerde ihtilaf var, renklerde ihtilaf var, dillerde ihtilaf var. Yani o birbirinden farklılık anlamında. Şimdi dolayısıyla bu ihtilaf dediğimiz hadise zaten yani bir tür insanın varlık şartları böyle.
Evet.
Yani bir toplum dediğimiz şey muhtelif demek yani aynı zamanda, ama muhtelif olabilmesi için, yani farklılıkların olabilmesi için ittifakın da olması lazım. İttifakın olmadığı yerde ihtilaf olmaz.
Evet.
Dolayısıyla icmanın olmadığı yerde ihtilaf olmaz. Ve dolayısıyla bu iki ciheti biz birlikte düşünmemiz lazım hep. Yani şeyin, e, sahabenin Peygamber Efendimizle irtibatı söz konusu olduğunda o ihtilaf meselesini dikkate alırken nerede ittifak etmişlerdi ve ihtilaf neredeydi? Şimdi o zaman ihtilafta demek ki temel sebeplerden birisi o ihtilafın zemini dediğimiz zemin aslında insanın varlık şartlarıyla alakalı.
Evet.
İnsanların varlık şartları zaten muhtelif. Yani farklılıklar var zaten. O farklılıkları tevhid eden, birleştiren yine bir husus var. Nedir? İnsan olmak bakımından hepsi o ortak bir noktada. O insan olmak bakımından dediğimizde bütün o işte farz-ı ayın e, mükellefiyetler e, tamamen e, yani mesela şöyle söyleyeyim. E, ben işte kadınım, onun için Allah'ın birliğine inanmam gerekmiyor denmez yani.
Evet. Veya ben işte e, şu gruptanın sünnetlere tatbik etmem gerekmiyor gibi öyle bir şey yok yani.
Ha mesela ha yani ben e, işte ha şimdi ben
Dolayısıyla evrensel bir e, din ve e, medeniyet olabilmesi için tüm insanlara hitap etmesi gerekir.
yani işte ben ben Taifliyim, onun için peygamberliği kabul etmiyorum.
Evet.
Yani ben işte e, şeyim, Kureyş kabilesindenim, e, ha muafım.
İşte şu hükümlerden muafım.
Şimdi böyle bir şey söz konusu değil yani.
Evet.
Şimdi dolayısıyla ama insan olmak bakımından, ama insan olarak yani Müslüman olarak yapması gereken şeyler var. Ama Müslüman tüccar olarak yapması gereken şeyler ona ekleniyor işte. Orada bir ayrışma söz konusu oluyor, bir fark ortaya çıkıyor. E, Müslüman e, bir kadı, bir hakim olarak yapması gereken şeyler noktasında temayüz ediyor, farklılaşıyor. Müslüman bir yönetici, vali mesela. Vali olarak neyi nasıl yapması gerekiyorsa orada bir farklılaşma ortaya çıkıyor. Yani şimdi tutup da e, ben de sahabiyim arkadaş, işte ben de e, işte vali olarak davranacağım diyebilir mi yani sahabiler? Yani niye Muaz ibn Cebel gitmiş şeye, evet, Yemen'e, orada e, tutup başka sahabiler de e, yani o sahabi biz sahabi değil miyiz yani? Biz de işte Mekke'de vali gibi davranalım.
Diyemezler yani. Niye diyemezler? O vali olmakla alakalı yapması gereken fiiller var. Onun öyle bir konumu var. O konumuyla alakalı bilmesi gereken şeyler var. O bilmesi gereken şeyleri de Peygamber Efendimiz ona öğretiyor zaten. O bize, bize sadece o Peygamber Efendimizin öğrettiğinin sadece bir kesiti nakledilmiş. Tamamı değil yani.
Ki ilmihal dediğimiz şey de oradan, o kavram da oradan geliyor zaten.
E tabii ki.
Yani kişiye kendi halinden dolayı bilmesi farz olan ilimler. Mesela diyelim ki bekar birisi evlilikle alakalı hükümleri bilmesi onun üzerine farz değil.
Ama evlenmeye niyeti varsa,
Heh, hemen anında onun üzerine evlilikle ilgili hükümleri bilmesi farz olmuş oluyor.
değil mi? Onu da evet.
Veya ticaretle uğraşmayan birisi ticaretle ilgili hükümleri bilmesi onun üzerine farz değil. Yani öğrenmesi gerekmez demiyorum. Farz değil. Yani öğrense tabii ki iyi olur yani. Ama ne zaman ki ticareti ticarete girmeyi kafaya koydu, işte o zaman ticaretle ilgili bütün ahkamı öğrenmesi onun üzerine farz e, olmuş oluyor. İşte bu e, ve bu uygulama aslında sahabe-i kiram zamanında ortaya çıkıyor.
E tabii ki yani heh.
İnsan kendi halleriyle ilgili bilgileri gidip Peygamberimiz Aleyhisselam'a sorup öğreniyorlar. Ve tabi buradan da işte farklılık ortaya çıkıyor. Yani e, Peygamberimizden tevarüs edilen bilgiler farklı farklı, yani adeta hard disklere kaydedilmiş gibi oluyor. Yani herkes kendi hayatıyla ilgili, kendi e, mesleğiyle alakalı, e, kendi sorunlarıyla alakalı e, hadisleri, sünnetleri bunları e, öğreniyor. E, zorunlu olarak tabii ki. Sonra tabii bunlar hepsi ileride hadis kitaplarında bir şekilde bir araya getiriliyor.
Ve fıkıh kitaplarında.
Yani ve fıkıh kitaplarını orada adeta yeniden sentezleniyor. Yani bu farklı farklı insanlar tarafından parça parça yani hafızalara kaydedilen bütün o bilgiler, e, işte kadınlar bir şey kaydetmiş, çocuklar bir şey kaydetmiş, işte o bedevi bir şey kaydetmiş, tüccar bir şey kaydetmiş, çiftçi bir şey kaybetmiş. Sonra bunlar he, vali bir şey kaydetmiş, işte yönetici başka bir şey kaydetmiş falan.
Vali bir şey kaydetmiş. Hı. Komutan başka bir şey.
He, komutan, sonra hepsi hadis kitabında bir araya geliyor. Sonra bakıyorsun Buhari'ye. Şöyle Buhari içindekileri yeniden bir gözümüzden geçirirsek neler var orada? İşte iman var, namaz var, abdest var.
Yok yok.
Yani ya, evet yani işte ne bileyim ticaret var, nikah var, işte uluslararası e, ilişkiler var, ceza hukuku var, ana baba hakları var, karı koca hakları var, aile hayatı, yani aklına gelebilecek olan bütün konular, yani tüm hayatı kuşatan e, bütün konularla ilgili orada hadis-i şerifler var.
İşte burada ilginç olan şey şu. Mesela Hazreti Ömer'e birisi soracak olsaydı Buhari'deki hadisleri tek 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 anlatamazdı ama kendi hayatında onların hepsini tahakkuk ettirdi.
Evet. Evet.
Esas bu yani.
Evet. Evet.
Onun hayatıyla bilgisi, varlığıyla bilgisi bir ve aynı şeydi. Fakat daha sonra bizim o kitaplarda gördüğümüz şeyler, yani biraz daha konuyu biraz daha, yani o dedim ya ihtilafın zemini dediğimiz şey, o zemini dikkate almadığımız vakit, o varlık boyutu, yani vücut fil ayanı dikkate almadığımız vakit sanki böyle söylemler denizinde yaşıyormuşuz gibi bir görüntü ortaya çıkıyor.
Evet, evet. Evet, evet.
Öyle değil.
Hı hı.
Yani zaten en önemli sıkıntılardan birisi günümüzde hakikaten bu İslam medeniyetinin e, anlaşılmasındaki zorluklardan birisi, yani hadiseleri böyle bir söylem denizi <laughs> gibi görmek. Mesela işte e, fıkıhla alakalı, kelamla alakalı e, meseleleri işte o konudaki alimlerin kavillerinin bir araya getirilmiş hali gibi.
Evet, evet.
Kıyılı gal gibi falan böyle denir, düşünülür.
Tabii söylem ve anlatı gibi görmek ki bu, işte bu postmodern yaklaşım zaten.
Evet. Öyle görmek. Ha yani halbuki öyle değil. O bir varlık seviyesi var. Aynı varlık mertebesi var. O devam ederken onunla irtibatlı olarak söylemler, sözler, kaviller anlamlı. İşte buradaki önemli olan husus şu zaten. Ee, şeyde e, sahabe zaten Peygamber Efendimiz ahirete irtihal ettikten sonra hemen sonra bakıyorsun bütün bir yer küreye dağılıyorlar.
Evet.
Ve yer küreye dağıldığı için yani zaten
Niçin dağılıyorlar hocam? Mesela Medine'de kalmak daha çok sevap. Medine'de yaşayalım, Mescid-i Nebevi'de namaz kılalım, sonra da Cennetül Baki'ye gömülelim.
değil mi? Ama şey de var.
Yani mesela birçok insan böyle yapıyor. Niye onlar böyle yapmıyorlar da tüm dünyaya yayılıyorlar?
Yani şeyde de Me- Mekke'de de yaşayabilirlerdi yani, değil mi?
Evet. Niye Mekke'de, Medine'de yaşamıyorlar?
Evet.
Mübarek topraklar, işte orada orada ibadet yaparsak bire yüz bin, bire bin e, sevap var değil de tüm dünyaya böyle yayılmayı tercih ediyorlar.
Onları onları daha önceki evet daha önceki programlarımızdan birisinde bu konuyu birazcık konuşmuştuk.
Evet.
Niye? Onlar nasıl ki Peygamber Efendimiz e, o şeyi, dini tebliğ ve beyan etmeyi e, bir vazife olarak telakki etti.
Hı hı.
Ve e, ben bu vazifemi yapmazsam insanlık gerçekten çok zor durumda kalacak. Dolayısıyla insanlığın felaha ulaşması için benim e, insanlara hakikati anlatmam, göstermem e, gerekiyor. Yani bu bu şey vardı.
Evet.
Bu Peygamber Efendimiz'de olan bu yöneliş bütün sahabede de zaten mevcuttu. Yani öyle söyleyeyim.
Evet. Dolayısıyla hani o işte e, naslarla, Kur'an'la, hadisle olan sahih irtibatı e, tüm Müslümanlara öğretmek için tüm dünyaya yayılmış oldular ve böyle bir e, İslam'ın evrensel bir medeniyet olarak ortaya çıkması da ancak bu şekilde mümkün olabilirdi. E, yani biraz önce konuşmuştuk, yani hakkal yakin olarak öğrendikleri ilimleri hakkal yakin olarak yani birlikte yaşayarak e, diğer insanlara aktarmış oldular. Mesela geçen programımızda isnadı konuştuk. Yani isnat aslında bilginin aktarılması değil.
İsnat aslında yaşantıyı da aktarmak. Çünkü isnat yoluyla ilim alan bir insan nasıl Peygamberimiz nasıl sahabeyle beraber hani yaşayarak onları eğitmişse, o da hocasıyla beraber yaşayarak, onun hizmetinde bulunarak yani bu ilimleri oradan tahsil ediyor. Yani sadece vücudu zihniyi hani hard diske kopyalar gibi almıyor. E, e, vücudu hariciyi de e, o amelleri e, tatbik edilerek organik bir şekilde görüyor. Onu o şekilde e, tevarüs ediyor ki işte bu hakkal yakin eğitim. E, bizzat yaşayarak, paylaşarak, egzistansiyel olarak, onun bir parçası olarak. E, dolayısıyla sahabe bu e, hakkal yakin olarak elde ettikleri bilgileri hakkal yakin olarak dünyanın her tarafına yayma e, şeklinde.
Yani hem talim hem terbiye.
Evet, evet işte hem talim hem terbiye, hem talim hem tezkiye, işte zahiriyle batınıyla birlikte e, bu çok katmanlı e, bilgiyi ve çok katmanlı yorum e, anlayışını, ki buna Meratibül Meani ismini e, veriyoruz.
Çok güzel. Evet. Evet.
E, bunu e, tüm dünyaya yaymayı ve o naslarla irtibat kurmanın usulünü, şeklini, metodunu e, tüm dünyaya yaymış e, oluyorlar ve usulde bir ittifak e, e, bu, bu şekilde ortaya çıkmış e, oluyor. Evet e, kıymetli seyirciler, bu e, programımızda e, sahabe-i kiramın e, delalet, e, yani nasların delaletine nasıl e, baktıklarını, bunu nasıl e, uyguladıklarını e, ve e, Kur'an'ı, hadisleri nasıl anladıklarını, nasıl e, tatbik ettiklerini e, müzakere etmiş olduk ve e, bu konularda e, aralarında ihtilaf çıktığı zaman bu ihtilafın zemininin ne olduğunu tabi ana hatlarıyla e, ele almış olduk. E, tabi sahabe-i kiramın bu konudaki inşai e, rolü sonraki nesiller tarafından da tevarüs e, edildi ve onların bu konudaki tavırları bugün biz ihya, İslam medeniyeti ihya e, sürecinde yürütürken bizim için son derece önemli bir örnek teşkil etmiş oluyor. E, sağlıcakla kalın. E, bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.